Ters baktı ya, tam ayarladı.
Amcı mısın?
Hayır.
Buna nasıl inanacağız?
Amca değilim.
Güzel.
Sakın tepki vermiyorsun <laughs> bak bak.
Sakın ha, şaka maka da yapma.
Şaka da yok, tepki de yok baba. Hiç.
Ah be, kırgın çağrım gördün mü?
Dramalarıyla bilmem Sonra gidiyor Onurcan amına koyayım.
Kırılmış lan bu adam.
Hemen atıyor, bir şeyler yapıyor.
Bir de ben biliyorum yani ikisi de birbirini gizliden izliyor arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Dur kanka bak, gözünü seveyim dur.
Woohoo, geceler.
<laughs> Hasta amına kodum ya.
Ben kaçıyor öptüm sizi.
Çağrı kardeşim sıkıntı yok ben. Ya Ferit Kral ne yapıyorsun ya? O nasıl bir cümle kanka? Makara saatiniz mi geldi kanka? Yapıştır sponsorluğu da şimdi bakalım hangi. Sponsorlu gençine ben mi geçeyim de <laughs> bütün makaranızın amına koyacağım bekle sen. <laughs> Kardeşim sen adaya gitmedin mi? Bileti almadınız mı hala? <laughs> Hala niye buradasın oğlum? <laughs> Şu an Amerika'dasın, Amerika'da. <laughs>
Alo.
Alo. Kral dur Allah aşkına.
Kanka ben halledeceğim, yapacağım diyorum ya. Hani
Oğlum küsmeyin.
Abi ne yani?
şey olmasın, arada kırgınlıklar olmasın yani, anladın mı?
Twitch dediğin kardeşliktir. Dost, aynen öyle. Dostluk, barış ya.
Kanka.
Ben şey yapacağım, adada konuşacağım yani.
Adada. <laughs> Siz adaya ne zaman düşersiniz tahmini? <laughs>
Bekliyorum kanka.
Allah kolaylık versin abi. Senin gitmeden de hani...
Lan Kemal.
Bu böyle bir olayda benim adımı soyadımı anmazsanız. <laughs> Nickname'le.
Bak nasıl sessiz kalıyor.
Direkt Kemal dedi bir de. Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi, şimdi birazdan ben de gececi yayın açarım. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum benim ateşim çıktı, hastayım ben.
Aha.
Götüreyim mi hastaneye?
Ya sen de hazırda bekliyor. <laughs> Hayır abi. O kadar da değil. <laughs>
Abi arkadaşlık, dostluk daha önemli. Chat anlar bugün yayın açmasın.
Ya şov yapma bana.
Bir de ipne utanmasa iyi güzel oldu diyecek.
Bakıyor mu kendine ne?
İyi ateş çıktı, <laughs> hastaneye gidiyoruz.
<laughs>
Papatya ihlamur getireyim mi?
Yok yok, çorba içtim şimdi Merco.
Oo Merco. Mercedes mi?
Kim yaptı?
Ben Merco deyince <laughs> Mercedes anlanıyor da.
Dışarıda.
Dedim bir gün Merco'yu Mercedes'i Merco diye kısaltırsam o gün dedim beni abonelikten çıkın.
<laughs> Taktırayım mı sana bir serum Ferit?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Harbi kaç derece ölçtün mü?
Ölçmedim. İyiyim ya, o kadar kötü değilim.
Ya baksana.
İlaç içtim. Takılıyorum ya.